Namı değer Murro yayın açtı. Yayında diyor ki bana, ulan diyor İbine diyor 900 euroyla diyor sen diyor o evleri nasıl aldın? Kardeşim benim bir kere 900 euroyla böyle ev aldım diye bir iddiam hiç olmadı. İspatlayanın nah böyle alnını karıştırırım, tamam mı? Öyle şak diyor ya, ben de öyle şak diye karıştırırım adamın alnını. Öyle yok, 900 euroyla ben ev aldım diye iddiam olmadı. Böyle de zaten iddia eden varsa yalan söylüyor. Benim öyle bir iddiam hiçbir zaman için olmadı. Ben 900 euroya çalışıyorum dedim. Çalışıyorum. 920 euro benim maaşım var aylık. Tamam mı postanede? Ben ama part time çalışıyorum. Part time çalışmayı ben kendim tercih ettim. Bunu niye söylemiyorsun? Lan benim çocuğum olduğu için ben part time çalışıyorum kardeşim. Benim hanımım Vollzeit çalışıyor. Sabahın 4.30'unda 5'inde kalkıyor. 5.30'da trene biniyor. 6.30-7'de havalimanında oluyor. Sabahın köründe kalkıp çalışıyor benim hanımım. Ben bu part time çalışma işini ben mecburen ben tercih ettim. Benim elimde olan başka alternatif yoktu. Bunu ben kendi isteğimle kabul ettim. Yoksa ben postaneye ilk girdiğimde Vollzeit çalışıyordum. Yani tam gün çalışıyordum. Benim o zaman aldığım aylık net maaş ilk girmiş olmama rağmen 1700-1800 euro net maaş alıyordum. Niye? Onu da açıklayayım. Ben freilarımın tamamını, yani boş günlerimin tamamını çekiyordum. Tamamını çalışıyordum. Haftanın 6 günü çalışıyordum. Boş yapmıyordum. Şimdi gelelim 900 euro ev aldı ev almadı muhabbetine, bilmem ne zart tut muhabbetine, tamam mı? Kardeşim bak. Bu işi bilmiyorsan bilmediğin boku git mektebinde oku. Benim anlattığımı götünle dinleme, kulağınla dinle. Bak kulak burada, kulağınla dinleyeceksin, götünle değil. Dönüp arkana dinlemeyeceksin. Hani Burak işte çok böyle terbiyeli efendi anlatıyor bilmem ne. Abicim bundan sonra anlatmıyorum. Anlayana çünkü anlamıyorlar. Anlayana sazın sapı az. Anlamayan artık ne girerse az. Sen böyle beni çok iyi tanıdığını söylüyorsun ama nah tanıyorsun sen beni, nah. Sen beni tanımıyorsun. Ulan ben Almanya'ya geldiğimden beri hep iki işte çalıştım. Haberin var mı senin? Senin gibi yatıp karpuz gibi göt büyütmedim ben orada. Ben sabah kalkıyordum. McDonald's'ta benim hayatım başladı. İlk işim McDonald's'tı. 2,5 senede ben orada şef oldum. 2,5 senem geçti McDonald's'ta benim. Ben gündüzleri McDonald's'ta çalışıyordum. Akşamları pizza taksi yapıyordum. Bundan haberin var mı senin? Geceleri ben McDonald's'ta çalışıyordum. Gündüzleri gidip cam siliyordum. Benim bir dakikam boş geçmiyordu. Ve ben bu aldığım bütün paraları kuruşu kuruşuna yatırım yapıyordum. Aha bu LBS'te. İki tane ayrı hesap açtırdım. Her birine 200'er euro para yatırıyordum. 400 euro ben aylık para biriktiriyordum burada. Var mı sende böyle göt? Varsa çık karşıma. Sende de göt ne gezer lan? Gittim postaneye çalışacağım diye 300 tane anahtar verdiler bana. 300 tane anahtar verdiler bana. Lan ne verdiler 300 tane? 14 senedir 15 senedir çalışıyorum ben postanede. 36 tane Bezirk gezmişim lan. Köln'ün yarısını tanıyorum. 300 tane anahtar olan bir tane Bezirk yok lan. Varsa çıksın karşıma lan öyle postacı benim.
Götünden uyduruyor orada 300 tane anahtar. Ulan gerizekalı. 300 tane anahtar olsa, her bir anahtarda 6 daire olsa Almanya'daki apartmanların minimumu 6 daireden oluşur. Tamam, bu da yapar 1800 tane daire. Hangi daire, hangi Bezirk'te var lan 1800 tane daire? Götünden atıyorsun, karşında almışsın 4 tane salak çocuğu. Anlatıyorsun da anlatıyorsun, anlatıyorsun da anlatıyorsun. Ya yürü git. Sen git senin 0-18 yaş grubundaki veletlere anlat sen. Bunlar da geri zekalı. Tamamen geri zekalı. İzleyen, takip eden adamlar tamamen geri zekalı. Şakşaklıyorlar böyle. Aman Murat abi taşşaklarına beton yetmez döksek. Lan neye yetmeyecek? Adamın ilk verdiği akıl diyor ki Almanya'ya gelecek çocuklar diyor hemen diyor Almanca öğreneceksiniz. Ulan sen öğrenememişsin. Kelin meremi olsa başına sürer. Lan senin meremin yok, başına süremiyorsun. Sen neyi öğreniyorsun? Sen kendini öğrenememişsin. Neyi anlatacaksın millete? Oturmuşsun oradan ahkam kesiyorsun. Sen biliyor musun ben 18 yıldır Almanya'dayım. 18 senenin ben 18 senesi bir fiil iki işte çalışıyorum. Hala çalışıyorum iki işte. Gündüz postaneye gidiyorum. Öğleden sonra postanede gene postanenin şalter dediğimiz yani postane bürosunda orada çalışıyorum. Senin haberin var mı? Sen de götle gezer oğlum. Sen bir postaneye gittin de lan bir kere bir gün dayanamadın lan. 24 saate atlatamadın orada ya. Kadına yalvarmışsın, kendin anlattın geçen canlı yayında. Ben anlatmadım. Demişim bana demişsin şey yaz, rapor yaz da ben demişsin aman çalışmayayım. Yeter ki çalışmayayım. Ben sana son kez bak son kez bir tavsiyede bulunacağım. Tamam mı? İster bana küfret, ister bana söv, ister nefret et, ister ne edersen et. İnan zerre ben senin kötülüğünü düşündüysem şerefsiz evladıyım. Zerre ben senin kötülüğünü düşünmedim. Sana ben hiç küfür etmedim, sen bana hep küfür ettin. Ben sana hiç hakaret etmedim, sen bana hep hakaret ettin. Bu yayına kadar. Bu yayında ağzımdan kaçırmış olabilirim. Onun için bir şey diyemem, tamam mı? Ama hak ettin. Hak ettin kardeşim. Sen kantarın topuzunu kaçıran bir adamsın. Sen ağzının ayarı olmayan bir adamsın. İçki içtiğin zaman sapıtan bir adamsın. Ben öyle küfür etmeyi bilmiyor falan değil. Ben öyle bir küfür ederim vallahi yüzüm kızarır. Yani öyle küfür etmeyi bilmiyor falan zannetme beni. Ettiğim zaman yüzün kızarır. Oğlum benim bütün bu yayınlarımı ailem izliyor. Ailem seyrediyor. Benim küfür etmememdeki ailemden utandığım için etmiyorum lan. Yoksa ben etmeyi bilmediğimden değil. Gelelim sana vereceğim son tavsiyeye. İster YouTube mecrası olsun, ister canlı yayın televizyon mecrası olsun, isterseniz haber spikeri olun, ne olursanız olun. İsterseniz Yeşilçam'da bugün dizi yıldızı olun, parlayın.
Dönüp geçmişe baktığınızda kaç tane siz bugün ünlü insanları hatırlıyorsunuz? Hatırlamıyorsunuz. Bu mecralar gelip geçici olan mecralardır. Asli olan sizin elinizde gerçekten tuttuğunuz sanatınız, mesleğinizdir kardeşim. Bugün şarkı söylersiniz, popstar olursunuz, 3 gün sonra unutulursunuz, ortada çük gibi kalırsınız. Murat Efendi, senin bugün 150 bin abonen olabilir, yarın 200 bin de olabilir ama unutma, asla unutma, yarın bir gün biri gelecek senin tahtına oturacak. Bak bu ben olacağım demiyorum, böyle bir iddiam asla yok. Benim zaten YouTube'dan zaten işim de yok. İşi olan sensin. Ama muhakkak ki yarın bir gün biri gelecek senin tahtına oturacak. Senin bugün kazandığın bu ekmeği elinden alacak. Bugün damlayan kova, yani musluğun altına kova koyarsan sen kâr edersin. Sen akıllılık yaparsın. Senin ufak bir çocuğun var. Yarın bir gün onun geleceğini düşünmek zorundasın. Şahsen ben 18 yıldır Almanya'da hiç Arbeitslosengeld dediğimiz devletten ne işsizlik parası aldım ne de yardım aldım kardeşim. Zerrek bunu almadım. Ha, alan tabii ki ama bu enayilik değildir almamak. Bence almak onur meselesidir. Bana biri sorduğu zaman ne iş yapıyorsun dediği zaman abi işsizlik parası alıyorum diyemem abi ben. Ben bunu diyemem. Elim ayağım bak çalışıyor. Gücüm kuvvetim yerinde. Heh. Gelelim ikinci yalana. Bak oğlum sen zaten yalan söylemeyi çok, çok iyi biliyorsun ama yalan söylemenin bir numaralı kuralını bilmiyorsun. Bunu öğrenmen lazım, tamam mı? Yalan söyleyen adam asla söylediği yalanı unutmaması lazım. Yani tükürdüğünü yalamayacaksın. Tamam mı? Eğer yalan söylüyorsan da böyle düzgün söyle. Ya bu işi yapacaksan profesyonel yap. Madem öyle çok profesyonelim diye takılıyorsun ya. Profesyonel yalan söyle. Lan adam benim anama sövdü, babama sövdü, çocuğuma sövdü, herkese sövdü abi. Ve öyle enteresan bir şey ki tamam o kadar aptal bunu izleyenler. Bak aptal diyorum çünkü hakikaten aptallar kardeşim ya. Adam diyor ki açık açık tamam mı videosunda Türkiye'de bilmem neye zam geldi. Şak sizi sikiyorlar. Ya kardeş senin anan da orada yaşıyor. Senin bacın da orada yaşıyor. Senin kızın da orada yaşıyor. Senin eski karın da orada yaşıyor. Ulan senin kardeşin de orada yaşıyor. E bu laf ona da gidiyor. La bu kadar mal mısın? Hani bunu dinleyen adam diyor ki evet abi diyor bizi sikiyorlar diyor. Doğru söylüyorsun abi. Lan adamlar bu kadar geniş geniş mezhep bu kadar geniş. Ben diyorsun siyaseti bıraktım. Canlı yayında bas bas bağırdım. Siyaseti bıraktım bak yapmıyorum işte Zabrina'nın bisikleti bilmem nenin şusu busu diye videolar yapıyorum dedin. Sen orada bas bas bağırmadın mı? Ben dedin siyaseti bıraktım. Siyaset yapmıyorum diye. Bakalım mı?
Hadi. Hadi gelin şu Murat Özün arkadaşımızın kanalına bir bakalım. Arayalım. Murat Özün. <clears throat> O acı 145 bin olmuşsun. Hadi. Gözün aydın. İyisin hadi. Hadi iyisin. Hadi iyisin. Hadi iyisin. Evet. Kapatalım. Hop. Geri gel. Nereye gidiyorsun lan? Heh, videolar. Evet arkadaşlar. Siyaseti bıraktım diyen arkadaşımıza şöyle bir göz atalım. Bakalım 100 bin liralık patlamaya, oy, pastırma yemişler Murat Özün. Bu benden sonraki muhabbet ha. Bak 3 hafta öncesi benden sonraki muhabbet. Yani şöyle 3, 4, bak buraya geliyoruz. Balıklar falan filan derken baktı ki burada işler kesat gidiyor. Hemen döndük pastırmaya. Hemen oradan baktı bisiklet misiklet muhabbeti böyle ilerlemedi. Çat dedi, hemen bunu koyayım da dedi. 95 binden buradan parayı vurayım voley yapayım dedi. Kerizler gelsin dedi, keriz silkelenmesi. Baktı şırdan dedi o kadar izlenmedi dedi. Şak dedi bunu koyayım 70 binde buradan dedi götüreyim. İstanbul Havalimanı bugün ne yiyeceğiz barıthane pilavcısı tutmadı. Döndü hemen tekrar siyasete. İstanbul Havalimanı dene. Tekrar bir deneyim şansımı dedi. Yemezlerse dedi İstanbul Havalimanı çeviririz gargara yaparız dedi. Hemen buradan döndü Ekrem İmamoğlu. Almandan sonra Almanya'da Türkiye ile alım gücü ne oldu? Bu da siyaset abicim, tamam mı? Almancı yalanları dedi. Burada bana bir giydirdi. Aklınca bana bir giydirdi, tamam mı? Kardeş sen bana giydirsen ne olur, giydirmesen ne olur? Can Dündar dedi tekrar siyaset. FETÖ'nün dedi siyaset. Ondan sonra burada Lamborghini almak dedi. 10 bin kişi seyretmiş. Kimsenin şeyinde değilsin oğlum lan. Lamborghini değil istersen Bugatti'ye bin amına koyayım. Sana kimse bakmıyor kardeşim bak. Millet sadece senin burada yaptığın siyasi problemi, siyasi muhabbetten destekliyor seni. Sabancı Temsa dedi 24, Ekrem İmamoğlu 34 24, tamam mı? Kardeş lan bayağı düşmüş lan. Yazık lan sana. Lan oğlum sana bak prim verdim ha. Acayip böyle var ya. Bok gibi prim yaptın lan bugün. Hadi iyisin lan. Şimdi sen bana buradan böyle giydirirsin, kaydırırsın, koşturursun falan bir şeyler yaparsın kendince, tamam mı? Ondan sonra rahat rahat böyle iş yaparsın, tamam mı? Haydi. Sana acayip prim verdim, süpersin. Bak bu kıyamı da unutma ha. Kardeş benim öyle oturup böyle stream deckler, bilmem neler, mikrofonlar, şunlar bunlar vesaireler, boklar, püsürler. Bende öyle aletler, edevatlar yok. Ben de öyle onlara para verecek akıl da yok. Tamam mı? Ben öyle oturup o tip şeylere vermem. Duydum bahçe yapıyormuşsun. Bahçeyle uğraşıyormuşsun. Bayağı böyle bir işte epey bir temizlemişim falan. Böyle aileyle maileyle bir şeyler yapıyormuşum falan. Oğlum zaten göt kadar bir bahçem var, tamam mı? Çük kadar bir bahçem var. Bak geçen böyle reklam dağıtıyorduk postanede, tamam mı? Böyle bize reklamlar geliyor. Biz böyle reklamları dağıtıyoruz arada bir. Tam senlik bir şey buldum lan Murat. Dur lan kameraya yaklaştırayım da gör. Lan sen seversin bak böyle elektrikli elektrikli böyle yanarlı dönerli bak ledli metli lan bir tane burada böyle şey var. Havuz var lan, şişme havuz bak yanında ledler yanıyor.
Senin o çük kadar bahçeye bu güzel olur. Bak bunu koyarsın böyle oraya, tamam mı? İçine girersin, çıpı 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 oynarsın. Kardeşim bak ben yanlış anlama bak, kalbim kötü değil ha. Sakın beni yanlış anlama. Şimdi ben Türkiye'ye tatile gidiyorum. Bodrum'da sereceğim taşakları, yatacağım ben orada, tamam mı, denize nazır. Şimdi sana gel desem gelemiyor. Böyle bir sıkıntı var sende. Gelemiyorsun. Para da bitti. Para da kalmadı.